Yaklaşık dört bin beş yüz yıl önce, Mezopotamya'da tarihte bilinen ilk kadın hükümdar olarak Kraliçe Kubaba iktidara geldi. Sümer Kral listesinde adı geçen tek kadın olan Kubaba, aynı zamanda Kiş Hanedanı'nın kurucusuydu. O bir kralın eşi olmaktan çok, bağımsız bir hükümdar olarak hüküm sürdü ve Lugal, yani kral unvanını taşıyan tek kadındı. Kubaba'nın hikayesi, antik dönemde güçlü kadın figürleriyle dolu olan Mısır'daki firavunlar gibi diğer örneklerden daha önceye dayanır. Sümer Kral listesine göre, Kubaba milattan önce iki bin beş yüz iki bin üç yüz otuz yılları arasında Kiş'in üçüncü hanedanında hüküm sürdü ve tarihte kaydedilen ilk kadın hükümdar olarak kabul edilir. İlginç bir şekilde, Kubaba ilk olarak bir meyhaneci olarak anılır. Sümer mitolojisinde ve günlük yaşamda önemli figürler olan kadın meyhanecilerin etkisi altında, Kubaba'nın nasıl bir şehir devletinin lideri olduğu bir gizemdir. Bu rolü, onu Sümer'in en bağımsız kadınlarından biri olarak tarihe geçirmiştir. Zamanla, Kubaba'nın insan kimliği unutulup, Suriye'nin Karkamış şehrinde bir tanrıça olarak ibadet edilmeye başlandı. Kubaba'nın hikayesi, tarihin ve mitolojinin kesiştiği bir noktada durur ve antik dünyada kadın liderliğinin erken bir örneğini temsil eder.